Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hem evrimli oduncu, başka bir deyişten hileli kartımızı oynayacağız ve yanına öfkeyi de alacağız. Ve bunun yanında ise Nihai Lige çıkış seremonimizin part ikisini çekeceğiz. Gerçekten hile gibi bir evrim olmuş bu. Yani yakın zamanda nerf yiyeceğini zannetmiyorum. Eğer evrim parçanız varsa bunu kesinlikle açmanızı öneriyorum. Eğer oyuna para yatıran birisiyseniz ki ben tavsiye etmiyorum. Bu evrimi arkadaşlar açabilirsiniz. Hemen şöyle bakalım, ilk rakibimiz ne oynuyor? British Mortars, yani kraliyet Britanyalı bir arkadaş geldi karşımıza. Okçu Kraliçe hamlesi de şöyle domuzları şu ortadan bölelim. O haydut acaba kuleye zıplar mı? Bir şey değil mi? Bence o zıplayacak ya. Evet, evet zıpladı. Şanssızlık. Ama en iyi hamlemiz bence orada oldu ya. Bir şey olmaz. Yeneceğiz arkadaşlar, yeneceğiz. Sabırlı ve sakin oynamamız gerekiyor. Benim her videoda bahsettiğim gibi sabırlı oynarsak yeneriz. Ama sabırsız oynarsak abi çok hasar yedik dersek bu maçı yeniliriz. Bu yüzden hiç telaş yapmaya gerek yok. O kral hayalette vursun. Kule canları eşitlenir en azından. Tamam. Şimdi or- şu ortadan muhafızları bölelim. Daha doğrusu kulemizin en arkasından muhafızları bölelim. Hem evrilmesini döndürmüş olacağım. Bakın e, kart alıyorsunuz ya, evrimli kartları daha sık atmaya çalışın. Çünkü evrimli kartlar evrimsizlere göre daha güçlü. Şimdi ben oduncuyu atmak için müsait bir zaman bekliyorum. Şuradan fişekçi yolladık ama bakalım iş yapacak mı? Şuraya bir oduncu, şuraya bir oduncu, onların hepsini temizler. Şuraya bir okçu kraliçe. Özelliğini basacağım okçu kraliçenin. Ama sağı görmedi ya, tüh. Öfkeli kulemiz o cadıyı iyi alıyor oradan, tamam. Gene kuleyi eşitlemeye doğru gideceğiz ve o hayaleti boş bırakacağım. Yani hayalete bir şey atmayacağım. Şimdi iki x'e giriyoruz. iki x benim zamanım. Benim tüm saldırılarım iki x'te olur. bir x'e sadece öyle yavaş bir ataklar denerim böyle. Ama asıl saldırılarımızı iki x yapıyoruz. Şu yağışçı bana dert. Bu yüzden yağışçının benim sağıma gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra muhafızları bırakacağım. Şuradan bir havai fişekçi. Tamam. Şimdi muhafızları atabiliriz. Çok güzel. Şuradan da bir evrimli oduncu. Bakalım sola ne yapacak? Ya öf, e, zehir hiçbir şey yaramaz. Zehir seni kurtarmaz orada. Seni kurtarmaz.
Hala da.
Tamam. Bir tane de öfke saldım oraya. Çok güzel. Tamam. Şimdi bir tane fişekçi bırakacağım. Çünkü oraya Pekka falan bekliyorum. Pekka hatta düşündüğün gibi fişekçiden ayrı kuleye vurduk orada.
Muhafızları arkadan bıraktım. Bu kart tam hile ya. Ya tutamıyor. Rakipler hiçbir şekilde tutamıyor ya. Böyle böyle nihai lige çıkacağız arkadaşlar. Çok güzel bir serüven olacak bizim için de. Ben zevk alıyorum açıkçası bu serüvenden. Çünkü sizlerin de nihai lige çıkarken nasıl taktikler yaptığımı görmenizi istiyorum. Örneğin bu maçta sabırlı oynadım. Geriye düştüm diye acele edip rakibe saldırmadım. Doğru anı bekledim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Sıradaki rakibimiz Groz geldi. Bakalım elimizde muhafızlar var mı? Muhafızlar varsa şöyle muhafızları bölelim. Bazı durumlarda sağa daha fazla muhafız vermem gerekiyor. Bazı durumlarda sola daha fazla muhafız vermem gerekiyor. Şu an ama eşit böldük. Çünkü öyle bir durum söz konusu değil. Şu an güzel gidiyor, normal. Şuraya bir oduncu atıp fişekçinin ölmemesini istiyorum. Tamam. Bakalım ana kule açtıracak mı? Açtıramadı galiba, değil mi? Yok. Şu an rakip, rakip ne yapıyor? İnanılmaz bir iksir zararına girdi. Ve bu maç burada koptu galiba ya. Bu maç burada kopmuştur. Aynen aynen. Yani çok büyük hatalar oynadı. Yani ana kuleyi açtıramadı. Şimdi domuzlar bölelim. Ama iksirimin dolmasını bekliyorum. Ya bakın az önce size ne demiştim? Sabırlı oynayın demiştim ya. Rakip şu an tam tersini yapıyor. Sabırsız oynuyor. Ya da iki x'e bile girmedik ki bir de yıldırım bastı. Tamam, bir sorun değil. Ben domuzlar basarım. Ee, şey açacak ama iskelet ordusu açacak. Şöyle iskelet ordusu hop tamam. Çok agresif oynuyor. Bakın şu an yedinci ligdeyim. Daha sezon yeni başladı. Ve görüyorsunuz değil mi? Rakipler burada bile aceleci oynuyor. Yani sekiz bin kupadaki arkadaşlar, sekiz bin beş yüz kupadaki arkadaşlar, yedi bindekiler. Tek yapmanız gereken oyunu sabırlı bir şekilde oynamak. Görüyorsunuz değil mi? Aceleci oynamak size hiçbir şey katmıyor. Çok kolay savunuyorum. Bakın yıldırım atıyor, goblin çetesi basıyor. Biraz daha böyle orantılı oynasa, biraz daha ilk başlarda savunmayı güzel kursa, hata, biraz hatam yaptı, hata yaptım diyerek yiyeceği hasarı biraz daha göz yumsa, şu an rakip, yani şu an maçımız daha güzel. Mesela şu an kulemi aldım mı? Kulemi aldığıma bakmayın. Hemen ben onun diğer kulesini alırım şimdi. Tamam. Şuraya bir oklar bırakalım. Şuraya da bir fişekçi bırakalım. Şuraya bir öfke. E gördüğünüz gibi yani o hata yapmayacaktı. Çok aceleci oynadı. Şuradan hemen bir kraliyet domuzları. Bir tane daha şuradan oduncu. Tamam. Bir tane daha oklar basıyorum hemen.
Şu an rakip direniyor mu bir faydası yok. Hemen fişekçi bastım oraya. Fişekçi bir tane daha vuruyor musun? Hiç sorun değil fişekçi. Sıkıntı yok. Tamam. Şuraya şöyle bir öfke basacağım. Rakip inatla saldırmaya devam ediyor. Yani şu an bir önce, bir an önce şu maçı bitirmek istiyorum. Çünkü maç ben de biliyorum. Ama saldırıyor rakip inatla. Tamam. Şuraya bir evrimli oduncu. Tamam. Şuraya şimdi bir öfke salacağım. Şöyle bir öfke bırakıyorum. Arkadan fişekçi bıraktım. Tamam. Şuraya bir top. Oklar salladım gene. Şöyle bir oduncu. Bir tane öfke basacağım. Bir tane de oklar döndürdük mü maç bizde. Yani maçın bende olduğunu maçın sonun baştan sona kadar biliyordum. Çünkü ilk baş çok agresif oynuyor. Yani bu agresif oyuna yenemezsiniz arkadaşlar. Yani sabırlı oynayın. E, nasıl desem size, aceleye getirmeyin. Maçın çok uzun bir sürede oynandığını bilin. Maç bir dakikada bitmiyor, iki dakikada bitmiyor. Buna göre sabırlı oynayın. Arkadaşlar bizim şu en köşede bir mücadelemiz gelmişti. Süper sayı mücadelesi. Bakın sizlere bir deste önerisi yapıyorum. Bu desteğiyle direkt onda on yaparak şu sondaki flamayı alabilirsiniz. Niye peki bunu öneriyorum? Çünkü flamayı ben çok beğendim. Diğer hesabımda aldım. Çok güzel gözüküyor. Hatta şimdi size oraya aktarırım. E, flamayı çok beğendim. Yani hoşuma da gitti açıkçası. Güzel bir flama. E, bu flamayı alabilirsiniz. Size desteği de önerdim. O desteğiyle arkadaşlar direkt onda on yaparak bu flamayı alırsınız. E, hem de dükkandan şöyle jeton toplarsınız. Her sezon öncelikle şu evrim parçasını alın. Hatta benim şu an şeyim varmış, jetonum varmış. Her sezon birinci önceliğiniz bunu almak olsun. İkinci önceliğiniz de kitabı almak olsun. Sonra üçüncü önceliğiniz olarak da şuradaki kartlara göz atabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki öncelikli kart, kitap ve evrim parçası. Yani kitap sizin hesabınızın gelişmesi için çok önemli. Ancak unutmayın on birden on ikiye değil, on üçten on dörde basarken kitabı kullanın. Çünkü on üçten, on üçten on dörde basarken daha fazla e, kart istiyor. Bu yüzden o aşamada kitaplarınızı kullanın. on bir on iki veya on iki on üçte kullanmayın. Seviye atlatmamızın resmi klanı Y T Royale Türkiye.
Hesabımız.
Tüm üyelerimizi ve abonelerimizi, bizi izleyen arkadaşları, herkesi beklerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.